Subaşı! Ne yaptığını sanırsın sen? Ne ortalığa saçıldı benim mallarım?
İzah edeceğiz Dilaver Bey.
Neyini izah edeceksin yahu? Kaç gün emek verildi bu mallar doğru istiflensin diye. Gemide darmadağın olur bunlar.
Haddini aşma Yosef Efendi. Bir izahat verilecekse Dilaver Bey'e veririz. Sana değil.
Neyse ne. Anlat gayrı Doğan Bey.
Naip Hazretlerinin emridir. Giren çıkan tüm mallar dökülüp sayım edilecekler.
Yahu köylük yer mi burası? Koskoca Bursa'da günde kaç kervan girip çıkar haberi yok mu bu adamın?
Anlattık Yosef Efendi, anlattık. Biz de biliriz bunu. Lakin kanun neyse onu tatbik edeceksinizler, başka da bir şey demez.
Bu meseleyi halledeceğiz de hiç almadığımız kapı kalmadı. Hiç iyi olmadı, hiç.
Bir şey yapayım. Vallahi ne iş kalır ne mal. Bu kadar katibin emeğine yazık değil mi? Billahi mahvoluruz.
Siz hana dönün.
Naib Hazretleri, Dilaver Bey geldi. Sizi bekliyor.
Gelsin. Gel bakalım Dilaver Bey.
Kim bilir kaç kervan girip çıkar bu şehre. Kimse aç kalmaz burada Orhan. Hele ticaret yapan ihya olur. Bak gör, medreseden icazet aldığım gibi işe koyulacağım. Babam gibi emir kulu olacağıma ölürüm daha iyi.
Nesi var imiş babanın? Mahmut Hoca maşallah anlı şanlı bir kadın ayıptır.
Bir gün o memlekettesin, bir gün bu memlekette. Yerin yurdun belli değil. Hem de yevmiyesi azdır.
Zengin olmak iyi midir sanırsın? Hiç derdi yok mudur zengin olanın?
Olmaz olur mu? Onca malın içinde hangini seçesin? Nimetlerden nimet beğenmek zor iş.
Keşke öyle olsaydı. Zenginlikle ihya olunmaz Mustafa.
Sen nereden bilirsin bunu? Yoksa baban zengin mi? Tacir mi senin peder? Anlat hele ne iş görür?
Keşke sıradan bir tacir olaydı. Benim babam bu şehrin en büyük ipek taciri. Dilaver Bey'dir.
Heh, maşallah.
Benzin attı Mustafa, hayırdır?
Hayırdır hayır. Cuma'ya geç kalmayalım.
Hayrola Dilaver Bey? Hele diyesiz. Geliş sebebiniz ne ola?
Ayağına beyan gerekir mi Naib Hazretleri?
Ha, malları dersiz. Gümrük işleri.
Malların tek tek sayım edilmesini emretmişsiniz.
Ben emretmedim. Kanun emreder. Lakin siz tatbik etmeyeyim deyu geldiyseniz hiç zahmet buyurmayın.
Haşa Naib Hazretleri, haşa. Buraya bizzat zat halinize teşekkür etmeye geldim. Bursa'mızın ve dahi ticaretinin sizler gibi dinine devletine bağlı dürüst kadılara ne kadar çok ihtiyacı var bir bilseniz. Malum Bursa'mızın ticareti çoktur. Bundan mütevellit desisesi, hırsızlığı ve dahi usulsüzlüğü de çoktur. Bu Bursa'mızı ve ticaretini lekeler deyu en çok beni yaralar. Allah sizden razı olsun. Daha ilk günden bir nizam verdiniz Bursa'ya. Bu hususta üzerimize düşen bir şey var ise gönülden hizmete amadeyiz.
Eyvallah.
Mücedit Mehmet Efendi geldiler Naip Hazretleri.
Alın içeri.
Bana müsaade Naib Hazretleri.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Mehmet Efendi.
Şu sizin cilt edilecek sayfelerinizi almaya gelmiş idim Naip Hazretleri.
Hoş gelmişsiniz.